Modart P C'den herkese merhabalar. Yine bir hazır sistem incelemesiyle karşınızdayız. Fakat bu seferkinde hem uygun bütçeli hem de bütçesi düşük olan arkadaşlarımıza özel bir sistem oluşturduk. Ve bu sistemin fiyatı iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. üç bin T L değil, özellikle iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L bir limitte sizlere sunmuş oluyoruz. Videoyu kısa bir süreliğine kesiyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü bu sisteme özel bir indirim kopardık İnce Hesap'tan. Bildiğiniz üzere İnce Hesap'ın her cuma gecesi düzenlediği gaming geceleri bulunuyor. Ve yirmi bir Ağustos Cuma gününe özel gaming gecesine bu sistemi eklettirdik. Bu sayede sistemi iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L değil iki bin sekiz yüz doksan dokuz T L'ye satın alabileceksiniz. Ama tabii ki de bu sadece yüz adet stok için geçerli. Sonrasında fiyat tekrardan normale dönecek. Ama muhakkak bu indirimden yararlanmayı da göz ardı etmeyin deyip videoma devam ediyorum. Videonun giriş kısmında zaten sizlere donanımları ve donanımlarımızın özelliklerini tanıtacağım. Sonrasında canlı oyun testimiz olacak. Canlı oyun testinden sonra ise kapanış kısmında sistemin artı eksi unsurlarına değinmek istiyorum bu sefer. Doların ne kadar yükseldiğini çoğunuz biliyorsunuzdur. Fakat bilmeyenler için tekrardan bir üstünden geçelim. Şimdi dolar bundan iki hafta veya bir ay öncesinde altı T L civarındaydı. Şu an yaklaşık yedi buçuk T L olmuş durumda. Biz bu sistemde A M D'nin Ryzen üç bin iki yüz işlemcisini kullandık. dört çekirdek ve dört izleğe sahip. Fakat diyeceksiniz ki abi neden dört çekirdekli bir işlemciye yer verdin? Ryzen bin altı yüz koysaydım falan. O nasıl bir motor sesidir arkadaş? Adam bildiğin motoru bağırttı dışarıda. Evet, Ryzen bin altı yüz kullanılabilirdi. altı çekirdek veya on iki izlekli bir işlemci. Fakat artık bu fiyat bandında dediğiniz çok da mümkün değil. Ama şöyle bir detayı sunmak istiyorum sizlere. İnce Hesap zaten sistemlerin altında Silver, Gold diye seçenekler sizlere sunuyor. Yani aynı sistemin aynı ekran kartı veya aynı S S D'nin bulunduğu, e, fakat işlemcisinin Ryzen bin altı yüz olduğu modellerde sitede direkt ekranda sizlere belirecek. Yani dileyenler, e, bütçesi olanlar biraz daha fazla verip, e, işlemcilerini veya RAM'lerini de yükseltme opsiyonlarına sahip olacaklar. İşlemciye zaten değindim. A M D'nin Ryzen üç bin iki yüz işlemcisi dört çekirdek ve dört izleğe sahip. Neydi? Frekansta tekrar bakacağım. E, Stokta üç nokta bir Turbo Boost ile üç nokta dört gigahertz frekans aralığında çalışabiliyor. E, kullandığımız anakart ise Gigabyte'ın A üç yüz yirmi M H modeli. Bu tür uygun fiyatlı sistemler için gayet makul bir anakart arkadaşlar. E, üç bin megahertz RAM'leri de destekleyebiliyor. Çift RAM slotu mevcut içinde. Ayrıca N V M E M iki S S D desteği de sunulmuş. Dileyenler N V M E M iki S S D de kullanabilirler bu anakartla. E, kullandığımız RAM'e de gelecek olursak Team'in Vulcan Z adındaki üç bin megahertz frekansına sahip sekiz gigabayt boyutunda RAM belleği tercih etmiş durumdayız. S S D'de ise Yine Team'in G X bir adındaki S S D'si bulunuyor. iki yüz kırk gigabaytlık boyuta sahip. Kağıt üstündeki değerlere göre beş yüz otuz megabayt okuma, dört yüz seksen megabaytlık yazma oranlarını sunabiliyorum sizlere. Fakat ben elbette ki test ettim arkadaşlar. Öyle kağıt üstündeki değerlere bakmıyorum. E, yaptığım testte ise şaşırtıcı bir şekilde beş yüz kırk beş megabayt okuma ve dört yüz doksan megabayt yazma oranlarını bizlere sunabildi. E, ki sentetik testlerde böyle, fakat gerçek dünya testlerinde ise e, oyun açmalarında, sistemin açılış hızlarında gayet güzel performanslar sergileyebildiğini söyleyebilirim bu S S D'nin. Tabii ki de, e, geldik en, e, can alıcı noktamız olan ekran kartına. Ekran kartında yine A M D'den yana tercih etmiş durumdayız ve X F X'in dört gigabayt G D D R beş bellek yongalarına sahip R X beş yüz yetmiş ekran kartı bulunuyor bu sistemimizde ki, e, R X beş yüz yetmiş ekran kartının ise çoğu oyunu rahat bir şekilde desteklediğini, e, belirtebilirim. Ekran kartımızın üzerinde çift fan mevcut durumda. Hemen arka kısmında da metal bir backplate eklemişler. Bu noktada soğutma performansının ise oldukça güzel olacağı aşikar arkadaşlar ki zaten testlerde, oyun testlerinde tüm ısı değerlerini sizlere sunacağım. Geldik tüm bu donanımı yerleştirdiğimiz kasa ve güç kaynağına. E, Game Power'ın bir kasası bulunuyor. Hemen ön tarafı yarı mesh bir yapıda arkadaşlar. Fakat şunu belirtmek isterim. Kasanın ön panelinde bir fan mevcut değil. Bizler özel istek rica üzerine bir adet fan eklettirdik kasanın ön paneline ki, e, ön taraftan, e, sistem içine bir hava akışı sağlansın. Zaten ön panelin yarısı mesh. Oda koşulundaki havayı alabilir fakat tabii ki de bir hava akışı olması için fan önemli bir unsur. E, videonun sonunda bu noktada da bir artı eksi puantaj vereceğim arkadaşlar. E, güç kaynağı noktasına da gelecek olursak yine GamePower markasının seksen Plus bronz sertifikasına sahip beş yüz elli wattlık bir güç kaynağına yer vermiş durumdayız. E, on iki volt kanalında dört yüz elli, üç nokta üç ve beş volt kanallarında ise yüz wattlık bir besleme sağlayabiliyor. Zaten kullandığımız işlemci altmış beş watt, ekran kartımız ise yüz elli wattlık bir T D P değeri barındırıyor. Yani bu güç kaynağı bu sistem için oldukça yeterli arkadaşlar. Burada tabii ki de seksen Plus bronz sertifikalı olmasının bir artı unsuru mevcut. Piyasada bazı hazır sistemlerde hala seksen Plus sertifikasının olmadığı sistemler bile bulunuyor. Fakat biz bunu çok önermiyoruz. Standart seksen Plus sertifikasına sahip güç kaynakları da bulunuyor. Fakat seksen Plus bronz sertifikalı olmasının amacı biraz daha verimlilik noktasında artı sağlaması kullanıcıya hem de sistemlere arkadaşlar. Videonun sonunda zaten biraz daha detay sunmuş olacağım sizlere. Bizler şimdi hiç vakit kaybetmeyelim ve iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L bütçeyle oluşturduğumuz sistemin oyun performanslarına geçelim. Bakalım ne değerler, ne ısı değerleri almışız hep beraber görelim. Şu an C S G O'yu yüksek ayarlarda oynuyorum. Tabii ki, e, bunu da sizler yüksek ayarda oynamıyorsunuz ama bir yüksek ayarda deneyeceğiz şu an. Hop, tek birinci kilimizi aldık.
Öyle zıplamakla olmuyor bu işler dedim. Arkaladılar beni. Ben de seni arkalarım. Ya Allah'ın sopası işte. Ee, ekran kartımız altmış beş derecelerde, işlemcimiz altmış derecelerde seyrediyor. Yük oranları ise e, neymiş? İşlemcimizde yüzde altmış, ekran kartımız e, o da yüzde altmış, hatta yüzde seksenlere vuruyor. Ama program bazen geç e, tepki veriyor. Ekran kartını yüzde beş falan gösteriyor. Orada tabii ki programdan kaynaklı bir hata mevcut. Hop. Şurada bir duralım. Ayarları ortaya düşürelim. Hem ayarlarımızı da görmüş olun. Şu görsel ekranımı kapatıyorum. Neredeymiş? Tüm ayarlar yüksekti arkadaşlar. Şimdi bunu ortaya çekiyoruz. Hızlıca hepsini ortaya çekeyim. dört x keskinlik yumuşatma kalsın. üç doğrusal süzme de kalsın. Değişiklikleri uygula diyorum. O sırada beni öldürdüler. İyi mi? Yok, başkasını öldürmüşler. Tüh, silah satın alamıyorum. Görsel ekranımı tekrardan açayım. Ee, orta ayarları aldığımda direkt yüz doksan F P S'lere çıktı arkadaşlar. Dehşet değer. Huu, sıfırından indirdim herifi. Oho. Aha, bir tane de short var. Onu da aldık abi. Mis gibi değerler gayet iyi arkadaşlar. T'deki de beni öldürdü. Yapacak bir şey yok. Ortalama yüz seksen iki yüz F P S aralığında oynayabiliyorsunuz. Tabii şu da var. C S G O'da biraz da internet hızınız F P S'e etki edebiliyor. Ona da artık <laughs> benim yapacağım bir şey yok. Tamamıyla internet hızınıza bağlı. Benimki de yer yer düşüyor çünkü. Gördüğünüz gibi takır takır <laughs> indiriyorum hepsini arkadaşlar. Bu şekildeydi. Bu oyunumu kapatıyorum. Sıradaki online oyunumuza geçiyorum. Şu an Valorant'a girmiş bulunuyoruz. İlk aldığımız F P S'ler yüz altmış ve yüz doksan aralığında arkadaşlar. Bakayım şuradan biri gelecek mi? Şu ekranda görebiliyorsunuz. Valorant'ta e, ayarları yükseğe aldım ben. Onu da hızlıca göstereceğim. Tabii ölmez sağ kalırsam. Şöyle görüntüye geleyim. Grafik kalitesi yüksek, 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 yüksek. Her şey yüksek. Keskinlik yumuşatma e, F X A A'da, eş yönsüz filtrelemede dört x'te arkadaşlar.
Spike yerleştirildi.
Oho, böyle işin ben ya. Yani yüksek ayarlarda Valorant'ta e, yüz elli F P S üstünü rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Sistem zaten çok aşırı ısınmıyor. Ekran kartı elli beş derece. Aman. Hop. Aha, tekini indirdim. Nerede diğeri?
Bir düşman kaldı.
Bunu da öldürdüm.
Yok abi, çözemeyiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öleceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama Valorant'ta aldığımız değerler bu şekilde. E, C P U işlemci altmış bir derecelerde.
Tek tabanca.
E, ekran kartımız ise elli dört derecelerde seyrediyor. E, yüklerine de gelecek olursak C P U yüzde yetmiş yüzde seksenlere varıyor. Ekran kartı da yer yer e, hatta yüzde doksan yüzde yüzlere vurduğu da oluyor. Şuradan bir şu silahı alayım ben. Aynen, tekrar devam edelim. Beni gördüler mi, ne oldu? Ya bu göz nedir ya? Aha, dondum. Şu arkadalar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah ah ah. Tüh. Tüh be. Neyse, Valorant'taki değerlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben yine her zaman gibi ölüyorum ama yapacak bir şey yok. Ee, yüksek ayarlarda e, yüz elli yüz altmış F P S ortalama, orta ayarlarda ise yüz seksen iki yüz F P S aralığında oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Sıra P U B G'de elbette arkadaşlar. Ee, benim bir türlü ısınıp da <laughs> sevemediğim oyun P U B G. Ee, orta ayarlarda oynuyorum P U B G'yi çünkü çoğu kişi e, yüksek veya ultra ayarlara aldığım zaman abi işte P U B G öyle oynanmaz, e, o F şeylerde deneme, test etme diyorlar. E, zaten bu sistemle de e, ultra ayarda oynayamazsınız, onu belirteyim bir defa. E, burada alacak ne var anlamadım. Ortalama doksan ile yüz F P S aralığında seyrediyor oyun. Gayet akıcı, hiçbir sıkıntı yok. İşlemcimiz yüzde doksan yedilerde, orta ayarları aldığımız için ekran kartı yer yer yüzde yüzlere vuruyor. Bakın arkadaşlar, G P U yüzde yüz oldu. Anladınız mı? Öyle ağım şahım darboğazlık bir söz, e, durum söz konusu değil. Tamamıyla eşit diyebiliriz. E, burada düzgün bir silah, şu silahı alayım mı açıyor? Tommy Gun mıdır nedir? Burada direkt bizi patates etmesinler. doksan, doksan bir ayarları olmadı, size göstereyim bir yandan. Bir dakika. Şunu alt iki diyorum. Ayarlara giriyoruz. Bakın tüm ayarlar ortada. Yani P U B G'yi zaten orta ayarlarda oynuyorsunuz. Ben de orta ayarları aldım. Yüksek ayarları alırsanız, e, F P S'iniz bu sistemle, e, yaklaşık, e, yetmiş yetmiş beşlerde seyrediyor. Ama amaç burada, e, tekrardan göstergeyi açayım pardon, doksan F P S üstünde rahat ve akıcı bir şekilde oynayabilmek arkadaşlar. Ya zaten öleceğim de hani amaç böyle açık alanda hani sistemin F P S'teki, e, skorlarını görebilmekte. Şöyle yalandan bir sıkayım. Etrafa sıktığımda seksen beşlere geriledi. Heh, tekrar R diyeceğim değil mi Aço? Millet kesin pustu. Herkes bu oyunda pusuyor. Aha. Aha, vuramadık. Vuramadık, iyi mi?
Allah! <laughs> Allah'ım Allah'ım. Yani işlemci oldukça serin ama tabii ki de nerede? Oh! Oh! <laughs> Öldürdüm, gördün mü? Ulan şansa gel şansa. Harbi şansa öldürdük ya. Beyler gördünüz, kill aldım P U B G'de, bu hayatımda aldığım ikinci kill herhalde. Değerler böyle yüz F P S'te orta ayarlarda rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bence gayet makul. Ama tabii ki burada şunu da belirteyim. Ee, benim kullandığım monitör de zaten BenQ'nun X L yirmi yedi yirmi Z modeli, yani yüz kırk dört Hertz tazeleme oranına sahip. E, altmış hertz tazeleme oranına sahip bir monitör kullanırsanız F P S'lerinizi çok ahım şahım etki etmiyor. Zaten e, onu da e, internetteki araştırmalarda bulabilirsiniz. Nereden sıkıyorlar ben? Aa, aa. Neyse, öldürdüler beni. Şimdi sıradaki oyunumuzdan devam edeyim ben. Kayıda başladım mı? Ha? Nasıl aldım ama iki tanesini gördün değil mi? Çatıdan. <laughs> Şu an Warzone oynuyoruz arkadaşlar. Ben tabii kendimi kaptırdım bir yandan. Çünkü bu oyunu gerçekten beğeniyorum. Warzone'u yapmış adamlar. Harbiden yapmışlar. Ee, Warzone'da aldığımız F P S değerleri ortalama yetmiş beşte. Ayrıca e, Warzone biraz sistemi kasan oyunlardan olduğundan dolayı e, watt değerlerini de görmeniz için programda açmış bulunuyorum. Ekran kartımız yük altında, yüzde yüz yüklerde, işlemcimiz de yüzde yüzlere dayanıyor. yüz beş watt civarında tüketiyor. E, işlemcimiz de kırk dört kırk beş wattlarda arkadaşlar. Onu belirteyim. Hemen kaçalım abi, hemen. Yoksa harbi patates olacağız. Aa! <laughs> Hoppala hoppala. Adamı indirdim ya. Ama Warzone'da e, biraz sistemde fazladan RAM istiyor. Mesela RAM yedi gigabaytını harcıyoruz şu an. Bayağı bir harcıyoruz. E, çünkü bu oyun çok RAM isteyen oyunlardan biri. Fakat buna rağmen orta ayarlarda oynuyor şu an. Normal ayarlarda yetmiş beş seksen F P S aralığında seyrediyor. Dilerseniz şöyle hızlıca ayarları göstereyim sizlere. altı F iki bu oyunu oynayınca kendimi kaptırıyorum. Bakın. Geliyoruz. E, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel çözünürlüğündeyiz. Direkt ayarlar normal veya e, high diye e, belirtiliyor. Bunda öyle ekstrem falan yok. Tüm ayarlar normal seviyede arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere, anladınız mı? iki üç tane kill aldım Allah'tan. Aa, <laughs> düşürdüm herifi, havada düşürdüm. Şansa. Bak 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 bak. Öyle boşa sürünürsün. Boşa sürünürsün. Bana gelecekler. Ya bu oyun bu kadardı arkadaşlar. Ben burada saklanacağım. Hop, bir kill daha aldım. Aha, <laughs> bir kill daha aldım. seksen F P S gayet iyi abi.
Hadi hadi. Ulan şarjör boşalttım hala ölmedin ya. Neyse beyler. Ulan bunu da indireyim. Warzone'da değerler gördüğünüz gibi e, ortalama seksen F P S'te normal ayarlarda oynayabiliyorsunuz. Bana mısın demiyor sistem arkadaşlar. Hem işlemci hem ekran kartımız tam yükte, bakın onu da söyleyeyim. Yani yok darboğaz var abi işte yalan bilgi veriyorsun falan da demeyin. E, tüm değerler karşınızda kabak gibi açık arkadaşlar. Şimdi biraz daha sistemi kasan Metro Exodus gibi bir oyun test edelim. Bakalım orada ne değerler alacakmışız görelim. Şu an G T A beş Reis oyunumuzu test ediyoruz. Ee, tabii ki hızlıca ayarları göstereceğim sizlere. Settings kısmına geliyorum arkadaşlar. Grafik. Grafikte görebileceğiniz gibi bin dokuz yüz yirmi bin seksen piksel, DirectX on bir, DirectX on iki yok bu oyunda çünkü. Ekran tazeleme oranı yüz kırk dört hertz. Alt kısımda F X A A, M S A A gibi keskinlik yumuşatmalar açık. Ve oyunun ayarları ise high ayarda, bakın. Hemen şurada sağda görebiliyorsunuz. Yani yüksek ayarlarda G T A beşi oynuyoruz. G T A beş bazı arkadaşların, e, şey yaptığı kadar, gözünde büyüttüğü kadar sistemi yoran bir oyun değil. Yani artık yormuyor. E, şuna bir binelim bakalım motora. Eskiden ilk çıktığı zamanlardaki sistemlere göre elbette yoruyordu ama şu an yormuyor arkadaşlar. Buradan şöyle bir motorla turlayalım. yetmiş dokuz, doksan sekiz, yüz iki F P S'lerdeki değişimi görün. Biraz şöyle hızlı aksiyon aldığımız zamanlar. İnelim motordan bakalım. Biraz şöyle aksiyon olsun diye birini vurmamız lazım. Tabancayı seçiyoruz. Ekran kartımız altmış altı altmış yedi derecelerde. yüzde yüz yüklere ulaşmış. İşlemcimiz yüzde seksen yüklerde, yani hiçbir darboğaz söz konusu değil. Yüksek ayarlarda olmasına rağmen. Aynen polisler gelecek birazdan, harita kırmızı yandı. İşlemcimiz altmış bir derece, yani oldukça serin çalışıyor. E, zaten Ryzen üç bin iki yüz işlemci çok ısınmaz. Gayet normal yani, ne kadar ısınabilir ki bu işlemci zaten. Ee, ekran kartımız yüz beş wattlara ulaşmış. Aha, arkamızdan mı vurdular bir de? Darboğaz söz konusu değil. Sırf görmeniz için yani G T A beşi de ekledim buraya. Nerede? Hop, helikopterdekini de indirdik. Biraz da indirecekler bizi zaten. Şöyle pompalıya geçeyim bakayım. Demeye kalmadı, zaten öldürdüler. Ama G T A beşte de aldığımız değerler bu şekilde. RAM kullanımı beş gigabaytlarda, ısılar gayet iyi. Ekran kartı işlemcimizden daha fazla ısınıyor elbette. Güç tüketimleri de gayet güzel. F P S zaten diyecek bir laf yok. Yani bu sistemle G T A beşte yüksek ayarlarda oynayabiliyorsunuz.
Sistemi en çok yoran oyunlardan biri Metro Exodus'ta şu an sıra. Ee, hızlıca video ayarlarını göstereceğim sizlere. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel. Genel grafik kalitesi medium'da. E, çünkü bu sistemi çok kasan bir oyun arkadaşlar. E, bunu high veya ultra gibi oyunlarda oynamanız için daha üst seviye sistemlere ihtiyacınız var. V-Sync ortada. Motion blur'lar, e, açık. DirectX on iki açık. Hairworks kapalıymış. Hairworks boş yere sistemi yoruyor. Ayarlar görebildiğiniz gibi Alt F iki, Alt F bir yapıp gösterge ekranımı açıyorum. <laughs> Oyunun en aksiyonlu sahnesi bu. Her seferinde bilerek bunu da test ediyorum. Birazdan buradan bize doğru gelecekler arkadaşlar. Ya yağdıracağız yani birazdan. Aha geldi biri. Birini indirdik. yetmiş F P S gayet iyi. Ya bu oyunun medium'u bile bildiğiniz grafikte tavan yapıyor. Şu tepedekileri indirelim. elli F P S'leri geriledi. Bakın elli sekiz altmış. Ama sonuçta orta ayarlarda ve ya dediğim gibi bu oyunun normali dehşet bir şey. Biraz şu Aa, şuradan da geldiler. altmış dokuz. Ulan <laughs> dur, şuradaki taşlara sıktım, iyi mi? Ee, ekran kartımız yetmiş iki dereceye çıktı. yüzde doksan dokuz yüklerde. İşlemcimiz de yüzde doksan altı yüklerde seyrediyor. Aa, mermi bitti. Mermi bitti. Çekil çekil çekil. Hı. Bunda var mı mermi, yok mu? Evet, Metro Exodus da bu şekilde arkadaşlar. Ha, bunda şeymiş. Ama mermi kalmamış ya. Yapacak bir şey yok. Ee, ekran kartı yüz yirmi watt tüketimlere ulaşıyor bu oyunda. Çünkü dediğim gibi sistemi medium ayarlarda bile kasan bir oyun arkadaşlar. Fakat böyle bir sistemin Metro Exodus'u bile oynatabilmesi her oyunu rahat bir şekilde oynayacağınız anlamına da geliyor. Ee, son oyunumuz bu şekildeydi. Ee, genel değerlendirmeye geçelim. Canlı oyun testleri görebildiğiniz gibiydi arkadaşlar. dört çekirdek ve dört izleğe sahip Ryzen üç bin iki yüz ve dört gigabaytlık R X beş yüz yetmiş ekran kartımızın sunduğu performanslar şahsen çok güzeldi. Ben önümde bir kağıda not aldım. Buradan tekrardan üstünden geçeceğim elbette. C S G O oyunumuzda, C S G O oyununda diyeyim, orta ayarlarda iki yüz, yüksek ayarlarda ise yüz elli F P S'te oynatabilmiş. Çok güzel bir değer arkadaşlar. P U B G'de ise doksan ile yüz F P S rahat bir şekilde alabilmişiz. Bu da çok güzel bir değer. Sizler için bir de Valorant ekledim. Orta ayarlarda yüz altmış yüz yetmiş, yüksek ayarlarda yüz seksen iki yüz F P S. Valorant zaten sistemi neredeyse hiç kasmıyor diyebilirim. Warzone biraz RAM isteyen oyun arkadaşlar. Fakat biz Warzone'u orta ayarlara aldık. Tüm oyunlar zaten Full H D bin seksen çözünürlüğündeydi. Orta ayarlarda yetmiş F P S'leri stabil bir şekilde bu sistem bizlere sağlayabilmiş. Bir de sistemi en çok yoran Metro Exodus'a yer vermek istedim. Hani, e, dört çekirdek ve dört izleğe sahip bir işlemci ve dört gigabaytlık R X dört yüz yetmiş ekran kartı kaldırabiliyor mu diye. Orta ayarlarda gerçekten kaldırabildi ve altmış yetmiş F P S'te hiçbir drop yemeden akıcı bir şekilde oynayabildik. Ki Metro Exodus'un bildiğiniz medium orta ayarı Ee, G T A'nın ultrası arkadaşlar, çok aşırı görsel kaliteye sahip bir oyun ve sistemi çok yoruyor. Bilerek ben orada watt değerini göstermek istedim sizlere. İşlemciyi aslında tamamıyla yüzde yüzde kullanmış olsaydık altmış beş watt T D P değerlerine ulaşmış olurduk. Fakat oradaki yüzde frekansı baz alıyor program. E, frekans da üç nokta dört gigahertz'lere ulaştığı için yük değerlerini, işlemcinin yük değerlerini yüzde doksanlarda falan görebiliyorsunuz. E, hal böyle olunca da bu sefer sizler şunu düşünüyorsunuz. E, sistemle, e, işlemciyle ekran kartı e, yüzde yüze ulaşıyor. Dar boğaz var. Neredeyse dar boğaz yok diyebilirim. Fakat upgrade yapmaya da uygun değil. E, tamam işlemci yükseltebilirsin fakat bu işlemciyle ekran kartı yükseltimi yapamazsın. Bu ekran kartı, bu işlemci tam uygun. Daha üstüne de gerek yok. Fakat ne demiştim sizlere? Artı eksi noktalardan ve yapmanız gereken birkaç öneriye değinecektim. Şimdi biz bu sistemi oluştururken tamamıyla düşük bütçeli arkadaşlarımızı düşündük. Yani, e, benim kanalımda zaten dört bin, beş bin, altı bin, on bin, yirmi bin T L, e, bütçelerde zaten sistemler var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız abi üç bin T L bandı sistem topla dediler ve biz de dedik ki olabilen, e, en iyi haliyle bir sistem oluşturalım. Ayrıca bu sistemi araştırın. E, rakip firmalarda yaklaşık, e, üç bin üç yüz üç bin dört yüz T L, e, bandında satıyorlar. Biz üç yüz dört yüz T L daha ucuz bir fiyattan ayarlamaya çalıştık. Eğer bütçeniz el verirse aynı RAM'den bir adet daha İnce Hesap'ın sitesi altı eklemenizi öneriyorum. Özellikle sistemi zorlayan oyunlarda sekiz gigabayt RAM yetersiz kalıyor. Online oyunlarda hiçbir sıkıntı söz konusu değil. Bu tamamıyla bir öneri sizlere. Yani üç yüz lira falan fazladan verip, e, RAM'leri on altı gigabayta yükseltmeniz sizin için daha mantıklı olacaktır. E, kasa tarafına biraz eksi puan vereceğim elbette. E, üç fan olsaydı biraz daha iyi bir hava akışına sahip olabilirdi. Ama buna rağmen sistem zaten çok aşırı ısınmıyor. Başka da kasada bir sorun yok. Hemen ön tarafında şerit halinde bir R G B, adreslenebilir R G B L E D bulunuyor. Arka tarafındaki egzoz fan da adreslenebilir R G B. Mesela şuradan kasanın L E D'lerini kapatıp tamamıyla efektlerini de değiştirebiliyorsunuz. Bunların hepsi sizlere sunulmuş durumda. Bu da görsel noktada oldukça şık arkadaşlar. Fiyat olarak dediğimiz gibi iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. E, bu fiyat tabii ki de stoklarla sınırlı, yani, e, stoklar bittiğinde fiyatta değişkenlik olabilir. Bir de elbette ki dolar kuru var. Fakat, e, dolar kuru çok aşırı yükselmezse ince hesapla konuştuk, kendilerinden rica ettik ve bu fiyat bandında belli bir süre, e, bunu sabit tutacaklarını belirttiler. Kendilerine de ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şahsen sistem çok güzel oldu. Düşük bütçeli arkadaşlara, e, önerebileceğim bir sistemde oluşturmuş olduk bu sayede diyorum ve videoda burada son veriyorum. Bir sonraki sistem videosunda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı muhakkak unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.